Perculus Sanal Sınıf Giriş ve Sistem Kontrolü. Ders sayfasında sanal sınıf bağlantısına tıklayalım. Kamera, mikrofon ve ekran paylaşımını gözden geçirmek için sistem kontrolü yapın. İlk olarak kameranızı seçip çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Kameranızı kullanmak için tarayıcıya izin verin. Kameranız sorunsuz çalışıyorsa, kendinizi görüyorsanız onaylayarak devam edin. İkinci olarak play'e basın ve ses hoparlör testi yapın. Bilgisayara bağlı hoparlör veya kulaklıktan ses duyuyorsanız onaylayın. Üçüncü olarak mikrofonunuzu seçin ve çalışıp çalışmadığını test edin. Mikrofonu kullanmak için tarayıcıya izin verin. Konuşarak mikrofonu test edin. Son olarak internet bağlantı hızını test edin. Bağlantı hızınız en az bir megabit olmalıdır. İndirme hızı sizin ses görüntünüzü başkalarına iletmeye, yükleme hızı ise başkalarının ses görüntüsünü sizin almanızla ilgilidir. Tüm kontroller bittiyse tamama tıklayın.